İmdat baba, nereye geldik?
Vaa, bilmiyorum ama dünyanın en iyi gemisini yapmaya geldik. Hadi bakalım. Nisa'cığım nereden başlayacağız sen bana?
Baba herhalde yandakilerle yarış yapıyoruz.
Evet. Bu karşıdakilerle yarış yapacağız ve dünyanın en iyi treni.
Olabilir.
Bakalım kim yapacak? Oha, gördün mü? Yukarıdan bir şey düşüyor buraya.
Aa.
Aa, sağ tarafa da düşüyor.
Baba kıyafet değiştirelim mi? Şık kız kıyafet.
Oha, geminin... Aa, ne bu?
Aa.
Gemi mi tren mi bu? Aa, tren değil mi?
Tren. Evet.
Bir dakika. Oo, burayı da mı kapattık?
Aa. Oo.
Oha, çok güzel. Hadi bakayım. Çok hızlı bir şekilde yapalım, bir neler çıkacak karşımıza.
Baba kıyafet değiştirek mi?
Oha. Tamam olur. Hangi kıyafeti alabiliyoruz?
Bak kıyafet değil saç. Ana o saç da al.
<laughs> Kıyafet değiştirilebiliyormuş.
Astronot gitti ama.
Oo, bu ne kız? Erkek. <laughs> Erkek miyiz?
O nasıl bir şey oldu ya?
Bu ne böyle? Bu ne böyle ya? Neyse Nisa'cığım ne yapalım biliyor musun?
Baba bunu değiştir Allah aşkına.
Şimdi yani, tamam kıza döndürelim.
Kıza döndür bunu.
Dünyanın en iyi treni yapalım. Hadi bakalım hızlı bir şekilde yapalım ama, tamam mı?
Evet.
Bakalım oyun alanları oluyormuş trenin içerisinde. Onları da sırasıyla yaparız seninle, tamam mı? Oyun alanları falan, koltuklar, bir şeyler bir şeyler.
Evet baba da suratımız gitti.
Evet ya, bizim tatlış tatlış suratımız vardı, onu geri getiremiyoruz galiba.
Ne güzel şöyle suratımızı verdik.
Nisa buradan bir şeyler yapıyorum ama bu ne?
Tuvalet.
Bunlar ne?
Tuvalet baba.
Ha, neyse tuvalet yapalım. Tuvalet çok mühim bir şey.
<laughs> Evet.
Tuvaletsiz olmuyor değil mi? Aa, burası neresi?
Burası mutfak.
Oo, mutfak kısmını yaptık ha, bura kapısı.
Canım. Para yetmiyor canım. Para yetmiyor.
Ay, paramız yetmiyor. Şimdi o zaman yukarıya çıkalım seninle biraz.
Evet.
Daha sonra üst katı falan yapabiliyoruz mu? Şu an ne kadar paramız var?
Şu an.
2100 dolarımız var.
Aa iyi.
2100 dolar. Şuraya alalım. Bu neymiş? Aa, merdiven çıktı.
Oo.
Yukarıya doğru merdiven.
Gene tuvalet.
Ulan her yere tuvalet mi yapacağız biz şimdi? İşi gücü bıraktık.
<laughs>
İşi gücü bıraktık. Tuvalet yapıyoruz. Ay, oy. Bu da böyle. Aha, yine paramız bitti. Param bitti, param bitti ama şuraya yetiyor param. Bu ne kız?
Ne?
Aa, yeni kostümler alabiliyoruz.
Aa! Aa!
Hangilerini alalım?
Alamayız ki baba, bunlar erkek. Kravat var, farkında mısın?
Aha, aldım valla. Neyse biraz bununla idare edelim, tamam mı?
Kravat var.
Biraz bununla takalım. Kel Mahmut gibi olduk ama.
Baba.
Ha, bakayım.
Saç tak bari, şu saçı tak bari.
Aa, parayı nereden alıyorduk? Ha, şuradan alıyorduk değil mi?
Yani. Baba ver şu saçı tak Allah aşkına.
Paramızı aldık. Şurayı yaptık. Takıldı ama şu saçımı.
Ha evet.
Neyse tamam, bu karakterimize geri döndüm.
<laughs> Aynen.
Tamam, madem sen beğenmedin.
Çünkü baba kravat var çünkü biz erkek miyiz?
Bence çok güzel. Ups. Aa, çiçek mi saksı mı bu?
Aa saksı.
Ay, yapmasak da olur ya, boşver. Burası ne? Ha, şu kapıyı bitirelim. Kapıyı bitirdik şimdi üst kata çıkalım, gemimize bakalım mı?
Ne yapacak? Baba üst kata çıkamıyor ki.
Evet, buradan çıkılıyor.
Aa açılıyor.
Oha, çok iyi.
Oo!
Oy.
Abi Nisa bunların hepsini bitirdikten sonra karşıya geçelim, diğerlerinin trenlerine bakalım, tamam mı?
Bitti mi harbiden?
Yok yok, daha bir üst kat daha yapabiliyorsun bak.
Tamam. Baba home'dan yani ışınlanabiliyorsun.
Bak buradan daha, buradan trenin ta ön üst katına çıkabiliyorsun. Aa, buralara ne yapabiliyorsun acaba?
Baba, bugün benim her dediğimi yapmak zorundasın.
Tamam.
Aşağı atla.
Aşağı mı atlayayım?
Evet.
Trenin önüne mi atlayayım?
Evet, yarış yapak bakalım hangimiz daha hızlıyız diye merak ediyorum.
Ha. Arkasına atlamayalım mı?
Arkasına atlayayım. Hangimiz daha hızlıyız merak ediyorum.
Aa, burada cam mı varmış?
Evet, aşağı düşemiyorsun.
Aa, düşebiliyorsun. Ben bir denemek istiyorum aşağı. Hadi bakayım. Atlıyorum.
Aa!
Ay! Kız, anam çok hızlı gidiyor. Eyvah, şuradan bir taksi çevirelim.
<laughs>
Ay, evet, hemşerim bir dakika, bir dakika. Abicim bir saniye, bir saniye.
Adam.
Abi bak şöyle şey.
Lan?
Ah, nereye gitti?
Ana!
Aa, durdu. Oy, ne yaptı bu?
Ne oluyor lan?
Allah, trenimiz gidiyor İsa. Koş, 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 koş. Çok hızlı bir şekilde koşmamız lazım. Eyvah.
Home'dan ışınlan baba.
Ondan nereden yani? Şuradan mı?
O he, ondan.
Nereye ışınlanalım?
Bence şuradan uyu.
Anam nereye geldik? Rastgele ışınlandık.
Ruh gibi bir yere.
Oy. Aa, akvaryum var.
Lan!
Koy balıkları bunlar.
Koyayım.
Koy Japon balığı galiba bunlar. Abi burası bizim mi?
Şunu aşağı.
Yok, burası bizim değil, değil mi?
Hayır. Hayır değil.
Nisa burası çok güzel olmuş. Adam bar kısmını yapmamış. İlgilenmemiş barla. Direkt üst kata ya.
Baba paramız varsa adama yardım edelim.
Aa,
<laughs> Sessiz kalmış.
bir şey diyeceğim.
Oha.
Aa, burayı terk etmişler.
Alçak baktım. Aa!
Ha?
Gerçekten mi?
Bizim gemimiz trenimiz şu sarı olan değil miydi?
Alçak baktım. Evet oydu.
Sarı olana doğru gidelim o zaman Nisa'cığım.
Alçak baktım sonunda. Baba home'la hızlıca gidebilirsin.
Anam niye böyle oluyor? Onu daha ya. Aa, ışınlanma vardı değil mi? Dur bakayım. Oh be, kendi evimize ışınlandık.
Geldi.
Evimiz diyorum ya. Kendi trenimize ışınlandık. Paramız ne kadarmış? 16K'mış.
Baba ev dedin doğru dedim baba.
Nisa yukarılara çıkalım mı? Önemli yerleri yapalım mı?
Bir sürü her şey var ev gibi.
Evet aslında doğru.
<laughs>
Burası bizim evimiz oldu.
Oo.
Bak buraya bar sandalyeleri koydum. Buraya bir şeyler koydum.
Alçak baktım kurumdan
Ha, buraya barmen koydum. Koltuklar koyduk.
tam gecenin köründe.
Burada ne var? Burada ne? Bu ne? Aa, bir sürü şey yaptım. Eyvah, doldurduk doldurduk kız. Aa. Oo, çok güzel.
Aa, oha!
Oo, yeni kıyafetler gelmiş.
Aa, Robux'muş baba.
Şuraya oturalım, dinlenelim mi? <laughs> Evet, bir varmış bir yokmuş.
Robux'lu.
Evvel zaman içinde, karpuz zamanı içinde.
Kalpur değil, kalbur.
Aha. Karpuz zamanı mı? <laughs>
Kalmıyor. Ben söyleyeyim Allah aşkına.
Tamam, sen söyle.
Bir vermiş, neyin hikayesini söyleyeyim?
Mesela bize kırmızı başlıklı kızı anlat.
Arkadaşlar bilmediğiniz bir şey var mı? Tamam. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde kırmızı başlık kırmızı <laughs>
Kırmızı çoraplı başlıklı. <laughs> Kırmızı çoraplı bir kız varmış. <laughs> Kırmızı taytlı kız bir gün ormanda giderken sapık kurt tarafından <laughs> Önü kesilmiş.
Ay.
<laughs>
Arkadaşlar sen ona bakma. Siz ona bakın.
Topu ormana kaçmış falan filan.
<laughs>
<laughs> Oo, burada çok güzel olduk. Oy. Vay, tren kaptanı olduk.
Oha.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Kaptan.
Oo.
Lan pembe.
Aha, kaptan oldum. Düğmelere basabiliyor muyum?
Evet herhalde.
Bilgisayar klavyesi var burada.
<laughs> Baba biz bu, yoksa biz bu muyuz?
<laughs>
Biz de bilgisayarları yapıyoruz.
Vallahi bilmiyorum ki. Eyvah.
Aa, çok güzel.
Ha, bu mu?
Evet.
Alamıyoruz bunu.
Aa, Robux'luymuş.
Robux'luymuş.
Demek ki her şey Robux'lu.
Evet. Hadi bakayım.
Aa, karakterime döndürdüm arkadaşlar.
Hadi bakayım. Oo, karakteri elini şaklatarak eski haline döndürdün ha.
Evet, öyle.
Vay. Ay, nasıl yaptın kız?
Ah, yaptım.
Anlat bakayım bize.
Benim sihirli güçlerim var.
Ay, sihirli güçleri varmış Nisa'nın. Evet, şöyle aşağı inelim.
Evet.
Paramız ne kadar olmuş?
Arkadaşlar size hikaye anlatayım şimdi.
Oy.
Gece uyurken rüyanıza gelsin güzel olur.
99 kamız oldu. Aha, akvaryum yaptım.
Aa, bunlar kayıp balık değil mi o?
Ana, daha ilk adamın yaptığını yaptım ha, gördün mü?
Aynen.
Bunlar neymiş? Şunları bir alalım. Şimdi bizim trenimizi dünyanın en iyi treni yapacaktık değil mi?
O. <laughs> Evet.
Şunları hızlı bir şekilde yapalım, yapalım, yapalım. O atari salonları yerleştirdim trenimize. Burayı kapatabiliyor muyum?
Aynen. Aa, evet.
Oo, çok güzel.
Çok iyi oldu.
Dışarıya bir şey yapabiliyoruz mu? Yok.
Yok. O su sekti.
Abi bu niye bitmedi ya? Buraların hepsini yaptım ama ben. Ama çok detaylı.
Çok ya. Disco, disco, disco.
Aa, disco disco var burada.
Disco. Ay benim gitti baba.
Aha. <laughs> Hareketlere bak.
Belimi kırdım. Baba belimi kırdım ben.
Kız Nisa bir şey diyeceğim. Bu ne kız, horon tepiyor?
Efendim. <laughs>
Havuşam ha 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 te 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 te. Uşağım.
Ayağımda takıyor. Dur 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 dur. Takır takır.
Ayağımda takın ya. Oy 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 oy.
Takır takır.
<laughs> Ben giderim takın ya. Oy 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 oy.
<laughs>
Uşağım ha ha ha. <laughs>
Yeni ürettiğin şarkıya bak.
Dur ben şu yukarıyı halledelim de ondan sonra aşağı inelim. <laughs> Ayağımda takunya. Sen nereden duydun kız o şarkıyı?
<laughs>
O nasıl bir şarkıymış şimdi? Bir şarkı mı varmış?
Evet var. Bak şöyle ayağa da dön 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 takır takır dönüyor.
<laughs> Takır tıkır ediyor. Dım dım dım. <laughs> Havşam buraya horon tepmeye geldik de. Sen ne horon tepmeye istiyorsun? <laughs>
Ay, ne oluyor buraya ya? Tiyatro oluyor baba.
Aa, bir arada masaları. Oy, bu ne kız böyle?
Bilardo.
Aa, değişik değişik. Ya saksı maksı yaptırmak istemiyorum ya. Saksıya para harcamayalım. Bu ne? Aa, bilardo zopaları.
Sopa.
<laughs> Sopa.
<laughs> Türkçem kaydı.
Bunlar neymiş? Yana yaklaşınca söylüyor. Çiçek. Çiçekleri yaptırmayacağım ya.
Hayır. Ben seni.
Değil mi? Çiçekleri sal.
Şükür yarabbim.
Bura ne? Burası ne?
Şükür.
Burası ne?
Oh şükür.
Oo, çok iyi, çok iyi. Bilardo masası.
Aferin Ne ne dıkır dın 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 tıkır tıkır ediyor.
<laughs> Dum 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 dum. Ayağımda takunya. Dikkat dikkat ya. Ne geldim buraya? Ay ay ay.
Çok iyi bir oyundu.
<laughs> O zaman ayağını da takın ya. Oy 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 oy. Kavuşalım ha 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 ha. Gel buraya da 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 da.
Niye geldin buraya da?
<laughs> Niye geldin buraya mı? <laughs>
<laughs>
Niye geldin?